Doğal öğretim yöntemi stratejileri. Araba. Arabayı alabilirsin. Sen de yapabilirsin. Bu sahnede doğal öğretim stratejilerinden birini gördünüz. Peki nedir doğal öğretim yöntemi? Doğal öğretim, çocuk için hedeflenen öğretimsel amaçların gün içerisindeki rutin, geçiş ve etkinliklere gömülmesidir. Çocuğun doğal ortamı olan sınıf ve ev gibi ortamlar çeşitli strateji ve çevresel düzenlemelerle öğretim ortamı haline getirilmektedir. Öğretimin başarılı olabilmesi için doğal öğretimin dört temel ilkesine dikkat edilmelidir. Çocuğun ilgisini ve liderliğini izleme, rutin, etkinlik ve geçişleri öğretim ortamı olarak kullanma. Etkinlik, nesne ve oyuncakların doğal pekiştireç olması, ortam, nesne ve bireyler arası genellemelerin sağlanmasıdır. Doğal öğretim ile öğretim yaparken sistematik olmak ve planlama yapmak gerekmektedir. Bu planlama 3 ne ile açıklanmaktadır. Bunlar ne, neyin öğretileceği, nerede, amaçların nerede öğretileceği, nasıl, hangi çevresel düzenleme ve stratejiyle öğretileceğidir. Doğal öğretimin 3 ana bileşeni bulunmaktadır. Bunlar 1. Nitelikli yetişkin davranışları. 2. Doğal öğretim stratejileri. 3. Çevresel düzenlemelerdir. Nitelikli yetişkin davranışları çocukla zaman geçiren yetişkinlerin sergilemesi gereken davranışlardır. Bu davranışlar 3'e ayrılır. 1. Duyarlı ve yanıtlayıcı olma. Yetişkin çocukla etkileşim sırasında çocuğun ilgisini takip eder. Ardından çocuğun gelişimine uygun girdiler sunar. Aynı zamanda yaratıcı bir şekilde etkileşim kurması beklenir. 2. Duygusal ifade edici olma. Yetişkinin duygularını çocuğa aktarmasıdır. Aynı zamanda çocuğu pekiştirir.
3. Başarı odaklı yönlendirici olma.
Yetişkinin çocuk üzerinde gerekli yer ve zaman diliminde çocuğu başarması için cesaretlendirmesi ve yönlendirmesidir. Doğal öğretim stratejileri öğretim için olmazsa olmazlar arasında yer almaktadır. Bu stratejiler 4 ana başlıkta yer alır. 1. Model olma. Yetişkinler çocuklara davranışları veya becerileri uygun şekilde sergileyebilecekleri örnekler sunar.
2. Doğru sorular sorma.
Uygun yer ve zaman diliminde doğal akışı bozmayan soruların sorulmasıdır.
3. Bekleme süreli öğretim.
Bu stratejide çocuğun iletişim başlatması beklenmektedir. 4. İpuçları. Beceri veya davranışların uygun bir şekilde sergilenebilmesi için kullanılan sistematik desteklerdir. İpuçları, bireylerin davranışlarını bağımsız bir şekilde sergileyebilmesi için silikleştirilmelidir. Çevresel düzenlemeler doğal öğretim stratejilerinin kullanılabilmesi için çevreye yapılan müdahaleleri içermektedir. Çevresel düzenlemeler dörde ayrılır.
1. Ulaşılamaz hale getirme.
Çocuk tarafından talep edilen nesnelerin çocuğun ulaşamayacağı hale getirilmesidir. 2. Sınırlı oranda verme. Bu çevresel düzenlemede uzman, gereksinim oluşturmak için istenilen herhangi bir şeyi sınırlı oranda verir. 3. Eksik bırakma. Herhangi bir etkinliğin tamamlanmaması için basamaklardan birinin eksik bırakılmasıdır.
4. Şaşırtıcı beklenmedik durumlar yaratma. Bu çevresel düzenlemede çocuğun aşina olduğu durumlar şaşırtıcı bir şekilde düzenlenmektedir. Doğal öğretim yöntem ve tekniklerinin çeşitli yetersizlik grupları ve yaş gruplarında beceri ve kavram öğretimi açısından araştırmalarla etkililiği ortaya konulmuştur. Özellikle okul öncesi dönemdeki çocuklar için dil, iletişim, sosyal etkileşim, beceri ve kavram öğretiminde oldukça etkilidir.
Özel gereksinimli bireyler uygun müdahalelerle önemli derecede ilerleme sağlayabilmektedirler. Aynı zamanda ailelerin müdahale sürecine dahil olması başarı ihtimalini arttırmaktadır. Geç kalmayın. Eğitim için ne kadar erken adım atarsanız o kadar çok yol alırsınız.